Priva 24, Warmhaus Prima 24 kombi nasıl kullanılır? İki tane tuş var. Birisi sıcak su için, birisi de petekler için. Şöyle şeye basalım tuşa. Şu an sadece kullanım suyu açık. Buradan mod tuşuna bastığım zaman döngü tamamlanıyor. Elimi çektim. Cihaz off konumuna geçti. Çalışmıyor. Bir daha bastım. Döngü tamamlandı. Elimi çektim. Cihaz şu anda kış konumunda. Kış konumu işte ne demek? Petekler hem açık hem de kullanım suyu, sıcak su açık. Buradan çeşme işaretinin olduğu tuştan şu şekilde bakın şöyle kullanım suyunu ayarladım. Kullanım suyunun derecesini 41, 42, 43, 44, 45 yeterli olacak. Bu da neydi? Peteklerin sıcaklık derecesi. Buradan da şöyle yaptığım zaman peteklerin sıcaklık derecesini ayarladım. Bitti. Hepsi bu. Şimdi ben petekleri kapatmak istiyorum. Peteklerden kapatılmaz. Bunu şöyle minimuma da getirebilirim. Böyle de kalabilir. Petekleri kapatmak için yaz geldiği zaman cihazı yaz konumuna alacağım. Bakın şu anda cihaz çalıştı. Bu ortada işaret olmazsa cihazın alevlediğini gösteriyor. Petek yanıp söndüğü zaman trap var demek. Petekler çalışıyor demek. Moda bastım. Döngü tamamlandı, elimi çektim. Şu an ne oldu? Cihaz kapandı. Sadece ne var? Petekler kapandı. Cihaz kapanmadı. Sıcak suyu açtığımızda sıcak su çalışacak. Abi sıcak suyu bir açabilir misin? Bakalım sıcak suyu çeşmeden açtığımız zaman ne gözükecek? Evet. Çeşme sembolü yanıp sönüyor. Şimdi alev aldı. Ortada alev sembolü çıktı. Derecede yavaş yavaş yükselecek. Evet, yavaş yavaş yükseliyor. Kaça set etmiştik? Şuradan 41, şöyle 42, 43'te kalsın. Hepsi bu. Bir diğer husus, cihazın altında şöyle saati var, manometresi. Bu saatin, şöyle yakından göstereyim. Saatin basıncı 1'in üstünde 2'nin altında olması gerekiyor. Şu anda 2'nin altında. Süper. Şuradan da su akar. Buradan su akması sebebi bu cihaz yoğuşmalı. Yoğuşmalı olduğu için tahliyeden su akar. Yoğuşma yapıyor çünkü. Bir diğer husus, işte suyun basıncı bittiği zaman E02 hatasına geçer. Buradan bunu açacağız. Basıncımızı yükselteceğiz. Basınç yükseldikten sonra çeşmeyi geri kapatacağız. Hepsi bu kadar. Hayırlı olsun.